Erenler ardınca yürürsen alırlar seni Damla olursan o mana katarlar seni Bırak kibri cismi benliği bak kapı açık Edeple girersen lütufla döndürürler seni Ben bilmem dersen sana bildirirler seni Yol zorludur engellerden geçirirler seni Edeb erkan bilmez, ben bilirim dersen, Bilen söylemez yu gönderirler seni. Mürşid bir aynadır, sana gösterir seni, Çıksın yu aşkın ateşinde pişirir seni. Bu halleri kendinden bilme ey ruhavi, Havalanma bir çarıkla düşürürler seni.